Tamam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi kameralık bende.
Ee, tamam. Şimdi sadece bu takımlar kaldığına göre bu versus bu. Ürün. Tamam. Önce şunlar şunları dizelim. Ag.
O takımın gelmesi beni bayağı şaşırttı gerçekten. Bu aşırı ezik bir takımdı.
Three, two, one, start! Halt, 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 halt! Hayır, hayır, kaybedeceğiz! Halt, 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 halt! Yeah!
Hile var.
Ya!
Hile.
Ne hilesi?
Şu takım geçmişti. Şurayı.
Çok.
Sarı öldü. Herkes ölsün.
Hadi. Tutun hepsi. Halt, halt, halt! Kazandım. Woohoo, woohoo.
Bu takım gelmese zaten şaşardım. Bay bay arkadaşlar. Dördüncü videoyu da çekerim.